Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Hindistan cevizinin e, tuz yağına, suyuna, sütüne falan bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yap hadi.
Başlamayalım. <laughs>
Yap. Oo.
Oha kırdım.
Yap, bastır bastır.
Dur.
Aferin.
Açıldı mı? Oldu galiba.
Çık.
Olmamış.
Bir daha yapalım.
Dur bir dakika.
Hızlı. Elime dikkat et. Çıkıyor arkadaşlar hemen. Oo, açılıyor. Çok güzel gibi.
Heh, oldu galiba.
Oldu galiba arkadaşlar. Çık.
Olmamış.
<laughs> Arkadaşlar şansımız yok biz bugün.
Şey. Dur. Fazla sok.
Açamayacağız bugün galiba.
Bıçak kırılır.
Bıçak kırılacak. Hadi aferin. Açıldı. Çık.
Olmuş mu? Ben küçük bıçak alayım mı?
Akıyor akıyor akıyor.
Ver.
Üstüme geldi. Yeter aktığı kadar, aktığı kadar. Şöyle bastıralım.
Dur.
Dur dur.
Yap. Dur o üstüne bırak.
Anne içi bunu böyle oluyor.
E ben salayım. Ha bana.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kıracağız. Oha çok güzel.
Çok güzel gözüküyor. Ama daha çok var.
Bak dışarı şey yapıyor, o kadar fazla sallama. Çok sallıyor bak sen. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Biraz da verdi, biraz da verdi.
Ah.
Neyse şöyle yap.
Elim yoruldu. Tadı güzel mi acaba?
Bardak böyle. Bir bardağı doldurur mu?
Doldur rahat. Daha çok var. Elim ağrıdı.
Bir sürü var.
Yarısı doldu. Çeyrek kaldı. Diye yap.
Tamam. Arkadaşlar bunu doldurup bitirdik. Şimdi tadına bakacağız. İlk sen bak. Hmm.
Güzel ya.
Güzel. Mükemmel o.
<laughs> Çok kötü. Dur.
Uy.
Bana ver bir kez de. Kıracağım şimdi biraz bana ver.
Dur dur dur.
Bana ver, bana ver.
Şimdi kırma işlemine geçtik.
Çık.
Sert vur sert. Ver şimdi.
Biraz çevirerek.
Çevirerek yap, ben çevirerek yapıyorum. Ver. Ver.
Dur. Al. <laughs> Kıracaksın sen. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Suyu zaten çok güzeldi.
Beyaz. Beyaz bir tane şey.
Videolardan biliyor sadece için arkadaşlar. Uy.
Bir tane sert vurayım mı?
Aa bak bacak oturuyor yes.
Bir tane sert vurayım mı?
Bacak oturuyor. Vur. Arkadaşlar biraz aradan yardım aldık. Şş, azıcık bir şey kaldı. Vur. Uy. Arkadaşlar kırıldı biraz.
Oy!
Oy! Oy! Oy! Oy! İçine bak bir tanesi.
Çok güzel. Aa, deldiğimiz yer gözüküyor. Ha bak. Deldiğimiz yer içinden.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Kokusu çok güzel. Bakın böyle bembeyaz.
Evet, çok güzel. Bıçak alacağım. Küçük bıçak alacağım.
Arkadaşlar şimdi kap yapmak için dışını açıyoruz. İçi çok güzeldi arkadaşlar. Sen de oradakini aç kardeşim.
Şuradan nasıl?
Benimkinde az kaldı. Şeyleri falan açtım. Bıçak çıkmıyor. Heh. Azıcık kaldı bak.
Yağız.
Hı. Sen azıcık açsana.
Arkadaşlar şimdi böyle devam ediyoruz. Hop. Bir tane çıkartayım. Şöyle çıkardıklarımızı buraya atıyoruz arkadaşlar. Benim yarısı çıktı. Bu arkadaşlar burayı da bu, bu tarafını da kap yapacağız.
Ne kabı acaba?
Tabak falan işte.
Hayır, süs olarak biz bu odaya. Bence yapalım.
O da olur.
Bir şey koymak için filan.
Hatta çok iyi olur.
Çöpler filan.
Yok o kadar.
Elim.
Aa çıktı. Azıcık bir şey kaldı.
Çıkmasını çıkarsın.
Mükemmel.
Ben onu nasıl çıkardım?
Eh.
Benimki çok sert mi acaba?
Benimki de zor.
Benimki hiç kolay değil. He, taktik buldum.
Es. Ne? Bakayım. Ha kese kese yapıyor.
Şuradan keseceğim. Çıkartacağım ben şimdi bunu. İki dakikada. Ama bak çıkarttım biraz.
Ya dümdüz olsa çıkartacak da.
Çıktı. Benim bitti arkadaşlar. Bitti mi senin?
Benim bir damlacık kaldı.
Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor sonunda.
Ama o da çok sert.
Arkadaşlar bunu biz tabak olarak kullanacağız. Ee, sizce güzel mi? Böyle tabak. Böyle bunu yıkayacağız, sileceğiz falan dışarılarını. Üstüne falan şey ekleriz en sonunda. Kaplama falan ekleriz üstüne. İçini de şey yaparız öyle kaplama. Yani bu bileceğiniz kap veya tabak olacak arkadaşlar.
Olmuyor. Ha?
Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi bunları rendede geçeceğiz.
Bitti. Hadi bakalım devam ki.
Arkadaşlar şimdi Hindistan cevizi arkasındaki şeyleri soyduk arkadaşlar. Bize yardım aldık. Şimdi arkadaşlar biraz onu mu döküyordum? Koyayım bari bunu.
Dökmüyor muyduk?
Koyuyorum.
Şunu versene.
Buraya. Tamam ben basıyorum. İki kişi basacağız.
Dur.
Sıçramasın yüzümüze. Aa sıçrıyor.
Allah.
Sıçrıyor arkadaşlar. Ben de azıcık, ben de azıcık.
Yavaş yap. Yavaş yap. Ver.
Benim için ben de. Ben de.
Isındı mı?
O çok güzel oldu arkadaşlar.
Ya. Arkadaşlar şimdi çıkarıyoruz.
Tamam.
Bunu da çıkar.
İşte.
Şunu da.
Ele dikkat edin. Hop bir de çıktı.
Hı. Hop bir de.
Aç çıkarayım bıçak. Bıçak çıktı. Buraya çıkacağız mı?
Şimdi dökeceğiz.
Oha bıçağa bak.
Ay dur şunu. Döküyoruz şimdi.
Fatih bunu. Ne olur ne olmaz. Dök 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 dök. Oy.
Of. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Bekle.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Şuralardan topla.
Sonra sıkacağız.
Of. Dur. Dur abi. Güzel akıyor lan.
Çok güzel akıyor arkadaşlar.
Sıkalım içine. Aa, dur ben sıkacağım. Ben sıkacağım. Abi.
Sık abicim, sık abicim. İki kişi sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir sürü çıktı.
Evet.